Buradan geliyorsun direksiyon sınavında mesela atıyorum. Görüyorsun değil mi? Park yönünün sağ tarafına doğru, gidiş yönüne doğru park etmişler. Hiç bu tarafa doğru park etmiş bir araba yok. Einbahnstraße olduğunu buradan anlayabiliyoruz genel olarak. Şimdi buradan atıyorum mühendis size sağa dön dedi. Tekrar bir Einbahnstraße tabelasını gördün. Dolayısıyla sağa dönerken buradan bir arabanın gelmeyeceğini bilmen gerekiyor. Ama yayalar varken omuz bakışı yapmanız, daha doğrusu yokken de varken de omuz bakışı yapmanız sizin için hayat kurtarır nitelikte. Evet, görüyoruz, devam ediyoruz ve bir tabela daha çıktı. Bu tabelanın anlamını bilenler yoruma. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Birinci vitesi alıp ayağınızı gazdan çekip debriyajdan da yavaş yavaş bırakıp ne gaz ne fren ne debriyaj, hiçbir şekilde hiçbir şey kullanmıyorsunuz. Yavaş yavaş araba 7 ile 10 kilometre arasında kendi rolantisinde gitmesi gerekiyor. Sakın ama sakın burada gaza dokunmayın. Gaza dokunduğunuz an sınavınız biter. Öyle çünkü çok kimse kaldı. Ayağınız bu durumda frenin üzerinde dursun. Yani frene basmayacak şekilde ayağınızı böyle hafif kaldırın. Frenin üstünde dursun ayağınız. Çünkü bu yolların diğer bir özelliği de bisikletliler, yayalar, sokakta top oynayan çocuklar var. Mesela bununla ilgili tabelanın görüntüsü zaten size her şeyi anlatıyor. Bak ne var tabelada mesela? İnsan var, araba var, top oynayan çocuk var ve ev var. Kaldı ki bisiklet var. Özür dilerim ablacığım, görmedim. Entschuldigung, ich hab nicht gesehen, okay? Danke. Ve bitiş tabelasını gördünüz. Ondan sonra hızınız normale. Sağa öncelikli yol olduğunu unutmayın. Çünkü rechts vor links girilmeyen yolda olsa oradan bir araba geleceğini sana anlatıyor. Evet, önümüze bir stop Schild geldi. 30'luk Zone'nin bittiğini, ne demiştik rechts vor links'ler? 30'luk Zone bölgelerinde de çok yaygındır, geçerlidir. 30'luk Zone bitti. Stop Schild tabelasını gördünüz. 3 saniye beklediniz ve sadece mecburi sağa dönüşünüz var. Mecburi sağa dönüyorsunuz. Buradan sağ sinyalinizi yaktınız. Önce bir yola bağlanmadan önce, arabalardan önce bisikletler gelir. Bisiklet yollarının üzerinden sürekli geçişinizi sağlıyorsunuz. Bisikletlerin gelmediğini veya yayaların geçmediğini karşıdan karşıya anladığınız takdirde ondan sonra ana yola bağlanmak niyetine giriyorsunuz. Sonracığıma arabaların gelmediğini anladığınız takdirde omuz bakışınızı yaparak gideceğiniz yöne, istikametinize gidiyorsunuz. Ben şimdi sola döneceğim için burada normalde sağ şeritte kalmam lazım ama önce sağ sonra sol derse size bu ikinci şeridi, orta şeridi kullanıp sonra müsaitliğinde sola geçiş yapın ve emin olun işinize yarayacak. Çok önemli bilgi. Hayat kurtarır hatta, öyle söyleyeyim. Boşu boşuna ne zamanınız var ne fazladan oraya buraya Almanlara verecek paranız var. Yani gerek yok hacım. Gerek yok yani. Bunlara da dikkat edin. Teşekkürler.